Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok basit menemen yapıyorum. Başlayalım. Ocağın altını açıyorum. Yağımızı döküyorum. Birazcık tereyağı da ekleyeceğim. İki küçük soğan. iki diş sarımsak. Bir orta boy köy biberi. Bunlar güzelce yumuşayana kadar pişiriyoruz. Yumuşayan malzemelerimizin üzerine iki orta boy domatesi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Domates sulanmasın diye tuzunu daha sonra ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tuzunu atıyorum. Biraz da kırmızı pul biber. Karıştırıyorum. Son olarak yumurtayı kırıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, menemenimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.